Futbolda Süper Lig ekiplerinde Hatayspor'un sportif direktörü Taner Savut deprem felaketinde yaşamını yitirdiği açıklanmıştı. Memleketi İzmir'de son yolculuğuna uğurlandı.
Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Taner Savut son yolculuğuna uğurlandı. Hatayspor Sportif Direktörü Taner Savut enkaz altında kalarak 48 yaşında hayatını kaybetti. Depremde yaşamını yitiren Taner Savut'un cenaze töreni memleketi İzmir'de yapıldı. Aralarında Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in de bulunduğu spor dünyasından isimler, ailesi ve sevenleri de Savut'u son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Savut'un cenazesi ikindi namazından sonra kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Hatay'da yıkılan Rönesans Rezidans'ın enkazında yapılan arama ve kurtarma çalışmalarında Taner Savut'tan uzun bir süre haber alınamamıştı. Taner Savut'a benzeyen bir cenazenin Adana'da olduğu belirlenerek abinden DNA örneği alınmıştı. Yapılan testlerin ardından cenazenin Taner Savut'a ait olduğu ortaya çıkmıştı. Futbola 12 yaşında İzmirspor altyapısında başlayan ve bu kulüpte profesyonelliğe geçtikten sonra Fenerbahçe'ye transfer olan Savut'un başarılarla dolu yaşamı Hatay'daki felakette son buldu. Hatay Spor Kulübü'nün açıklamasında sportif direktörümüz Taner Savut'u kaybetmenin derin acısını yaşıyoruz. Hocamıza Yüce Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Seni unutmayacağız Taner Hoca, mekanın cennet olsun, her zaman kalbimizdesin ifadelerine yer verilmişti.